Bakın her yerde şu ezber cümleyi duyarsınız. Sünnet olmasa, hadis olmasa sen bir rekat namaz bile kılamazsın. Bu tavrın kime? Bu tavrın hakikaten bir tartışmada hasmına mı yoksa doğrudan doğruya şu kitabı indirene mi? Önce buna bir karar ver. İnsanlık tarihi boyunca namazdan, zekattan, haçtan, kurbandan bahseden bu kitap, biz demiyoruz ki Allahu Teala burada Adem Aleyhisselam'dan itibaren namazın insanlığın hafızasında her zaman canlı olduğunu gösteriyor. Kasas suresinin elli ikinci, elli üçüncü ayetlerinde Muhammed Aleyhisselam'ı dinleyip Muhammed Aleyhisselam'a biz bu senin söylediğin şeyin Allah'ın kelamı olduğuna inanıyoruz. Biz zaten daha önce de Müslümandık diyen adamlardan bahsediyor. Allah'ın Müslüman dediği insanların namaz kılmamasına, oruç tutmamasına imkan var mı? Onun için Allah Teala diyor ki "Ulaike yu'tevne ecrahum merrateyni bima sabaru." İki kat ecir verecek bu insanlar. Niye? Çünkü bu adamların öncesi de tertemiz. Yani mümin bir şekilde Muhammed Aleyhisselam'a ulaşan adamlardan bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Biz Müslümanız zaten. Senden önce de biz Müslümandık diyorlar Muhammed Aleyhisselam'a. Muhammed Aleyhisselam'la karşılaştığında Muhammed Aleyhisselam'ı şöyle diyen bir adamı hayal etsenize. Tamam, biz zaten Müslüman adamlarız. Senin getirdiğinde Allah'ın kitabı olduğu çok açık. Tamam, bundan sonra senin yanındayız. Peki bu adamların namaz kılmamasına, oruç tutmamasına, faizi, zinayı, şunu bunu bilmemelerine imkan var mı?